Konuğum kardiyoloji uzmanı doçent doktor Sayın Sadettin Selçuk Baysal. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erhan Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Tanıyalım sizi hocam.
Tabii. Ben doçent doktor Sadettin Selçuk Baysal. Şu an Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde görev yapıyorum. Açılışından beridir. 2008 Ankara Tıp mezunuyum. 2005 yıllık ihtisasımı da Başkent Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'nda tamamladım. Daha sonra mecbur hizmete Şanlıurfa'ya gittim. Oradaki 6,5 yıllık iş deneyimimden sonra Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'ne tayin oldum. Hala orada hizmet vermekteyim.
Hocam kardiyoloji zor bir branş.
Evet.
Özel bir branş aynı zamanda da.
Evet.
Hangi hastalıklarla ilgileniyorsunuz hocam özellikle kardiyoloji bölümünde?
Koroner arter hastalığı dediğimiz, hani halk arasında damar tıkanıklığı olarak bilinen kalp koroner arter hastalığı başlıca ilgilendiğimiz şeylerden, konulardan bir tanesi.
Konulardan bir tanesi.
Bunun dışında kalp yetmezliği, ritim bozuklukları, kapak hastalıkları, bayılmalar, bunlar bizim ilgilendiğimiz konular arasında.
Yaygın mı hocam bunlar çok? Kalp rahatsızlığının yaygınlığı nedir günümüzde?
Yani şöyle diyeyim, en dünyada da Türkiye'de de en sık ölüm sebebi.
Evet.
Yani yaygın bir hastalık. Çok sık gördüğümüz bir hastalık toplumda. Bir de ölümcül, yani hayati bir organ olduğu için beyinden sonra, evet, beyinden sonra en önemli organ, vücudun motoru.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani dikkat etmemiz gereken bir organ.
Tabii çok dikkat etmemiz gereken.
Kesinlikle. Peki hocam şöyle bir şey sorsam. İlk belirtiler nedir? Bir kalp rahatsızlığın ilk bir belirtisi var mıdır ya da illaki belirti verir mi?
Şimdi bazı şikayetler vardır, hani bu kalp hastalığı düşündüğümüz en birincisi göğüs ağrısı.
Göğüs ağrısı.
Göğüs ağrısı en sık görülen, hani kalp krizinin ilk belirtisi olarak hani görebildiğimiz göğüs ağrısı. Onun dışında nefes darlığı. Nefes darlığı hani akciğer hastalıklarıyla da karışabilir ama hani özellikle hani eforla gelen nefes darlığında, evet, eforu kısıtlayan nefes darlığında.
Dikkate almak gerekiyor.
Bunun dışında çarpıntı şikayeti. Bunlar ani başlayıp ani sonlanan, özellikle çarpıntı şikayetlerinde. Bayılma, bilinç bulanıklığıyla özellikle oturup pozisyonda olan bayılmalar. Hani bu tür şeylerde kalp rahatsızlıkları, evet.
Düşündürebiliyor. Bir de hocam hiç belirti vermeyen hastalıklar var böyle kalp rahatsızlıkları. Onlar da yine nasıl tespit edilebilir yani nasıl bir yaklaşım olur?
Evet. Şöyle, tabii yani şöyle genelde kalp krizi geçiren hastaların belli bir kısmı belirti vermezler. Bu hasta gruplarımız genelde yaşlılarda oluyor, çok yaşlı hastalarda. Şeker hastalarında, şeker tüm damar yapılarını, sinirleri hani zarar verdiği için, tahrip ettiği için şeker hastalığında Hasta hissetmeyebilir bu ağrıyı. Onun dışında bayanlarda da böyle daha çok hani tipik belirtiler vermeyebiliyor. Bu üç grupta dediğiniz gibi çok hani kalp krizi gibi, evet, daha sessiz, daha böyle farklı prezentasyonlarla, sunumlarla karşımıza çıkabiliyorlar.
Daha sessiz. Peki risk grubu var mı hocam kalp rahatsızlığında? Mesela görüyoruz şimdi çocuklarda da oluyor, sporcularda oluyor genç yaşta. Eskiden biz sadece bunun ileri yaş rahatsızlığı olduğunu düşünüyorduk ama günümüzde artık yaş sanki daha söz konusu değil mi?
Yok, yine belli bir yaşın üzerinde. Şöyle erken yaşta görülenlerde genelde bir genetik zemin arıyoruz. Yani o zaten sorguluyoruz yani hastalara. Eğer 50 yaşın erkeklerde 50 yaşın altında, bayanlarda 60 yaşın altında. Bayanlarda birazcık bu hormonal şeylerden dolayı, östrojenin koruyucu etkisinden dolayı biraz daha geç çıkıyor. Olduğu zaman hani bir genetik bir zemin olduğunu bize düşündürüyor. Yaygın görülmesi de bir genetik zemin olduğunu düşündürüyor.
Evet.
Ama bunun dışındaki risk faktörlerimiz şeker hastalığı. En birinci sırada tüm damarlara hasar verdiği için hani kalp damarlarına da hani ciddi hasar vermektedir. Kontrolsüz olduğu zaman. Hipertansiyon mesela diğer bir risk faktörü de.
Bu da kontrolsüz.
O da yine evet olduğu zaman damara hasar vereceği için. Bunun dışında dediğim gibi genetik faktörler, sigara içmek.
Ha, kötü alışkanlıklar da burada işi hızlandırıyor.
Tabii. Bir de çok hani insanlar önemsemiyor ama hani stres de çok bence hatta diğer risk faktörlerinden çok daha, evet.
Stres çok önemlidir hocam ya.
Ya bağışıklık sistemini bile hani bu son Covid zaten çalışmalarında %50 baskıladığı düşünüyor. Hatta şöyle bir anekdot aktarayım. Amerika'da bir doktorlar şey yapıyorlar, bir konferansta karşılaşırken bir yerde bir tam hatırlamayacağım, İtalya'dan bir kasabadan tüm madenci kasabasından hepsi orada bir yere gidip kasaba kurmuşlar. İnceliyorlar, orada üçte bir oranında daha fazla görülüyor kalp krizi. Hani neden diye merak ediyorlar, araştırıyorlar. Yeme alışkanlıkları aşağı yukarı diğer şeylerle aynı oradan gelen.
Aynı.
İşte bu genetik testlerini yapıyorlar, kan testlerini yapıyorlar. Hiçbir şey bulamıyorlar. Tek buldukları farklılık onlar mutlular. Aile bağları kuvvetli şey yapıyorlar. Yani stresli bir hayatları olmadığı için diğerlerinden en az 10 yıl fazla yaşadığını tespit etmişler. Ama diğer risk faktörlerini kontrol altına aldığımız zaman bize 5 yıl kadar kazandırıyor. Hatta yani bu durumda stresin daha önemli bir risk faktörü.
Yani etkisi var. Hocam sosyalleşme de öyle aynı şekilde.
Evet, tabii.
Ve o şehir yaşantısı da belki biraz olumsuzluk yaratabiliyor.
Tabii ya hareket etmemek, şey yapmak, ona bağlı olarak kilo almak, obezite
Hava kirliliği vesaire. Bunlardan hepsi bir araya geldiği zaman yani bize kalp krizi olarak geri gelebiliyor.
vesaire tabii. Bir zaman evet. Beslenme sonuçta ne kadar doğal besleniyoruz. O yüzden hani ben birazcık Öyle düşünüyorum. Hani dediğimiz gibi bu yaşam şartlarının hani strese dayalı olması, hani aldığımız gıdalar belki eskisi kadar doğal olmadığı için hani birazcık kalp krizi yaşı biz de yani klinik olarak gözlemlerimiz biraz düşmüş gibi geliyor bize de.
Bir de hocam bazı özel durumlarda hani böyle sporcu diyorsunuz, futbolcu diyorsunuz.
Evet.
Futbolcular da bile sahada bile bunu görebiliyoruz ki sağlıklı olduğunu düşünüyoruz, kontrol altında olduğunu düşünüyoruz ama böyle enteresan olağanüstü durumlarla da karşı karşıya kalabiliyorsunuz.
Evet. Tabii oluyor. Ya bunlar genetik zemini olan mesela kanalopati dediğimiz böyle kalbin elektriksel sisteminde olan genetik bir defektir.
Evet.
Ama bunu hani dediğim zaman semptom verdiği zaman hani böyle belli oluyor o şekilde.
Belli oluyor.
Ya da mesela bazı futbolcu ölümlerinde olduğu gibi mesela kalp damarının mesela kas içinden geçmesi gibi. Hani o zaman aşırı ağır egzersizde de iskemi yani böyle kanlanma bozukluğu yaratarak hani kriz veya bir ritim bozukluğu, ölümcül ritim bozukluklarına sebep olabiliyor.
Olabiliyor.
Ayrıca bu ağır eforda hani ve sıcak hani sıcak iklimde yapılan müsabakalarda elektrolit yani bozukluklarına, minerallerine bağlı olarak da kalp yani bu elektrolit değişikliklerine çok hassas kalbin elektriksel sistemi.
Sıcak hava. Sıvı kaybı oluyor.
Kendi kendine elektrik üreten, kendi kendine çalıştıran bir organ olduğu için o durumlarda sağlıklı bir insanda da hani böyle elektrolitlerinde hani böyle yeterli sıvı alımı olmadığında, yeterli hani mineral eksikliği olduğunda da ciddi ölümcül hani ritim bozukluklarına sebep olabiliyor.
Etkisi olabiliyor. Hocam şimdi kalp krizi diyoruz. Herkes diyor tamam kalp krizi ne olduğunu, kriz geçirmiş kalbimiz, işte kalbimizde kriz olunca ölümcül olabiliyor ya da olmayabiliyor, zarar görebiliyoruz, hasar görebiliyoruz ama şimdi biz uzmanından duyalım hocam, kalp krizi nedir?
Kalp krizi kalbin hani yeterli kanlanamamasına bağlı, yeterli olarak çalışamamasıdır. O anda evet vücudu besleyecek kadar kanı pompalayamamasıdır.
Çalışamamaz.
Bunun da en sık sebebi damar tıkanıklığı oluyor.
O belirtisi nedir hocam? Yani ilk belirtisi nedir mesela? Sadece göğüs ağrısıyla mı başlıyor ya da başka sebeplerle, başka bir dışarıya veren bir başka bir şikayetle gelebiliyor mu hasta?
Şimdi en tipik
Özellikle kalp krizinde.
kalp krizinde yani en karakteristik bulgusu, hani bu dediğim gibi karakteristik olmayan bulgular başta da hiç belirti de vermeyebildiği oluyor ama en karakteristik bulgusu bu sternum yani iman tahtası dediğimiz yerde tam olarak lokalize edemediğimiz bastırıcı, sıkıştırıcı ve yanıcı tarzda bir ağrıdır. Yani en tipik karakteristiği evet.
Yani tipik karakteristiği budur.
Ve bunun süresinin uzun olmasıdır. Yani mesela kalp eğer 15 dakikayı geçiyorsa, hani bunu bir kriz olarak yani 15 dakika boyunca geçmiyorsa, hani bunu bir kriz lehine yorumlamak gerekir.
Peki hocam böyle durumda ne yapmamız gerekiyor?
Böyle durumda eğer yakınınızda, evinizde bir şey varsa bir aspirin alırsanız zaten o ilk bu belirti hissettiğim zaman da bir aspirin almak her 4 kalp krizinden birini engelliyor.
Şüphe
İlk yapabileceğimiz o, evet.
afa
Hiçbir şey bilmiyorsak. Onun dışında da en yakın sağlık kuruluşuna başvurmak.
başvuracağız. Başvurma gerekiyor.
Evet.
Peki hocam başka belirti nasıl veriyor? Biraz önce bahsettiğiniz zaman yani sadece ağrıdan başka kolda uyuşmalardan bahsediyor hastalar ya da sırt ağrısı ya da mide ağrısıyla karıştırıyorlar bazen.
Şimdi evet, tabii mesela şöyle olabiliyor. Ya, şeker hastalarında dediğim gibi genelde yaşlılarda sinirlerin ölmesine bağlı olaraktan, hani sinir hasarına bağlı olaraktan hiç belirti vermediği gibi hani kolda veya hani çok değil ama bunlar çok nadir oluyor. Daha çok hani kol ağrısıyla klinikte karşılaşıyoruz ama hani aslında evet hani halk arasında böyle hani kol ağrısı olduğu zaman kalple ilişkili olabilir ama aslında çok az bir kısmında ya kalp ağrısı buradan yansıyor hani kola, boyna hani vücudun çeşitli yerlerine sırta yansıyabilir ama burada hissettiğimiz bazı yerlerde hani dediğim gibi şey olur sadece kolda şeker hastalarında özellikle ağrı genelde iç tarafında karakteristik olan bu göğüs tarafında hissedilen ağrının aynı nitelikte ağrının kolda, boyunda ve yani çeneye kadar şu bölgede hissetmemiz hani dediğim gibi şey verebiliyor.
Nadir. Yansıma yapabilir. Tipik odur.
Tek başına kol ağrısı hani dediğiniz gibi de bu şeker hastalarında genelde hani bu çok nadir olmak üzere hani böyle değişik sızlama, işte uyuşma şey veya da dediğim gibi hiçbir belirti vermeden de verebiliyor.
Karıncalaşma gibi olabiliyor. Peki hocam her göğüs ağrısını biz kalp rahatsızlığı olarak değerlendirmemiz gerekiyor mu? Yoksa bunu başka bir rahatsızlıkla karıştırabilir miyiz?
Şimdi şöyle söyleyeyim size, şu bölgede hissettiğimiz ağrıların %90'ı kalple ilişkili değildir.
Evet.
Evet. Bu %10'ı kalple ilişkilidir. Bunların da bu kalple ilişkili olanların da %10'u kalp krizi olarak hani vermektedir.
Değerlendirilebilir.
Başta bahsettiğim gibi hani en önemli şey hani dediğim gibi bir süre, lokalizasyon ve karakter olarak hani uyanık olmamız gerek.
Karakter olarak. Şiddet olarak.
Süre yani eğer bir 10 dakikayı 15 dakikayı geçiyorsa onu hani kalple yine düşünebiliriz. Hani dediğim gibi. İkincisi kalp ağrısı genelde yani bir parmakla noktasal değildir. Yani çok kolay insan tam yerini lokalize edemez.
Tarif edemez.
Daha yaygın bir ağrıdır. Hani kola, boyna, sırta yayılabilir.
Geniş çaplıdır.
Geniş çaplı olabilir. Bastırıcı karakteristik özellikleri, yani sıradan prezentasyon, atipik prezentasyonlar hani dedim yani şeyler dışında karakteristik özellikleri de bastırıcı, sıkıştırıcı ve yanma tarzında. Hani batma, uyuşma tarzı olan kısa süreli, anlık ağrılar çok bize evet.
Onlar size hitaben değildir yani.
Yani çok düşük olasılık oluyor.
Olabilir, düşük olasılık.
Olabilir. Yine dediğim gibi şeker hastalığı çok dediğim gibi çok değişik sinirler öldüğü için çok değişik prezentasyonlarla geldiği için biz şeker hastalarında her türlü risk faktörleri de varsa şey yapıyoruz.
Da ayrı değerlendiriyorsunuz.
Farklı yaklaşıyoruz. Tabii tabii.
Hocam peki hasta geldi, kalp krizi geçiriyor.
Evet.
Ona yaklaşımınız nedir? Mesela teşhisini nasıl koyuyorsunuz? Spesifik teşhisi, onun tedavisini nasıl yapıyorsunuz? Buradaki yaklaşımınız nedir?
Şimdi ilk işimiz EKG dediğimiz böyle herkesin bildiği gibi böyle pembe bir kalp filmini, elektriksel dalgalarının filmini çekmek.
Evet.
Orada zaten tipik eğer acil tam damar tıkanıklığına bağlı bir şey varsa karakteristik bulguları oluyor. Orada zaten tanıyı koyup Ondan sonra zaten o acil kalp krizi dediğimiz bulgu varsa hani böyle bizim ST elevasyonu acil ST elevasyonu kalp krizi dediğimiz acil müdahale gereken tam tıkanıklığın eşlik ettiğinde sağlık kuruluşuna müdahaleden itibaren yarım saat içinde eğer anjiyo imkanımız varsa laboratuvarda işleme başlamamız gerekiyor.
Şimdi bu koroner anjiyo dedim.
Evet.
Şey nedir hocam? Nasıl bir işlemdir yani?
Şimdi evet.
Amacı nedir yani? Nasıl bir yapı? Nasıl yapıyorsunuz bunu? Böyle biraz konuşalım. Çünkü çok anjiyo anjiyo duyuyoruz.
Tabii.
Kolumdan yaptılar, ayağımdan yaptılar. Bunu biraz açalım hocam.
Tabii, çok teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için. Yani hastalar da geliyorlar. Şimdi anjiyo minimal cerrahi bir işlemdir. Yani ufak şekilde normal uyutma gerekmeden, hani anestezi vermeden yapabildiğimiz kasık damarı yoluyla, kol damarı yoluyla yapabildiğimiz daha nadir şeylerde de değişen şeylerde hani bu yol bulamadığımız zaman aksiller damar, değişik damarlardan da girebiliriz ama genelde kasık ve koldan yapabildiğimiz bir işlemdir.
Evet. Evet. Koldan, evet.
Nasıl yapıyoruz? Buradan bir delik açaraktan şit dediğimiz böyle bir ufak plastik boruları damarın içine yerleştirip onun içinden de ufak plastik borular var. Hani anlatabileceğim şekilde böyle.
Evet.
O boruları buradan ilerletip kalp damarlarına oturup skopyan dediğimiz radyasyonla görülebilecek bir boya veriyoruz. Kontrast madde dediğimiz halk arasında bir ilaç veriyoruz. Orada görülür hale getirip filmini çekiyoruz. Anjiyo işlemi budur.
Anjiyo işlemi budur.
Yani damarların filmini çekmektir kabatası. Bir şeyde görüntüleme yöntemidir anjiyo.
Peki onun sonucunda hocam bir de bir stentleme işleri de var.
Evet.
Yani onun devamında da uygun gördüğünüz zaman devam edebiliyor musunuz bunu?
Tabii şimdi anjiyonun da 3 sonuç çıkabilir kabataslak. Birinci sonuç ya önemli darlıklar hani %70, %90'ın altındaki önemli darlık çıkmaz veya normal çıkabilir. Bu hastalarda genelde ilaç tedavisini tercih ediyoruz.
Evet.
Hani herhangi bir girişim düşünmüyoruz. Diğer iki seçenekte ise hani ciddi darlıklar oluyor. Bunda da tabii yerine, bu darlıkların yerine, uzunluğuna, hani özelliklerine göre stent veya açık kalp ameliyatı seçeneklerini sunuyoruz.
Evet.
Stentleme işlemi ise, stentleme işlemi damarın içine girip teller vasıtasıyla bu gönderdiğimiz borucukların içinden gönderdiğimiz teller içinden stent ve ufak metal borucuklar bir balonun üzerine yapıştırılmış. Şey yaparaktan damar içine geçip oradan şişirerek o lümeni açmaya çalışıyoruz. O lezyonu, orada olan hani pıhtı tabakasını damara sıkıştırıp açma işlemi. Kabataslak o metal kafeslerle.
O ömür boyu kalıyor mu orada hocam stentler?
Evet. Evet, bu soru için de tekrar teşekkür ederim. Çünkü bazı hastalarımız hani çıkarılabileceğini düşünüyorlar. Öyle de orada kalıyor.
Ya da değiştirmeye gelebilirler yani.
Evet, hani diyorlar <laughs> evet bu şekilde.
Süresi doldu deyip de.
Onu da iyi anlatmamız gerekiyor. Çünkü evet hakikaten bazı hani hastalarımız oluyor ya. Tercihen hani mesela stent takılacağız dediğim zaman ben yabancı cisim takılmasını istemiyorum diye hani bu işlemden vazgeçenler de oluyor.
Evet.
Şimdi bu dediğimiz metal kafesleri orada açıyoruz. Sonra da vücuda giren her yabancı cisim olduğu gibi vücut tepki veriyor.
Evet.
Tıkanmasın diye de hani vücudun tepkisini engellemek için kan sulandırıcı ilaçlar veriyoruz. Onları ve bir yıl kadar kabataslak yani aşağı yukarı vererekten oradaki pıhtılaşmayı, stentin tıkanmasını önleyip onun üzerinin vücudumuzda endotel dediğimiz damarların içini kaplayan dokuyla onun etrafını sarmasını bekliyoruz ve vücudumuzun bir parçası oluyor. Üzerine bu endotel dokusu kaplayınca evet, aynen o şekilde kabataslak.
Bizden biri oluyor. <clears throat> Hocam son olarak da takibi nasıl yapıyorsunuz? Anjiyografi ile beraber yapılan bu stent tedavilerinde takip nasıl bir aralıklarla yapılıyor?
Ya kabataslak işlemi yaptıktan sonra, taburculuktan sonra ilk bir ay içinde, tercihen 15 gün sonra bir çağırıyoruz, takip ediyoruz. Onun dışında hani ideal olarak 3. 6. ay ve 1. sene kontrollerini hastaların gelmesini bekliyoruz. Geldiğinde EKG, kalp ultrasonu, ekokardiyografi ve kan değerleriyle bir de tabii hastaların semptomlarını sağlayarak takip ediyoruz. Bunun dışında zaten bunlar kalp hastaları olduğu için, koroner arter hastalığı olduğu için en kötü senede bir takibimizde olmasını düşünüyoruz.
Ama bu tedavi yaptıktan sonra da tamamen sağlıklı bir hale hasta gelebiliyor değil mi?
Tabii tabii tabii. Yani o eğer zamanında müdahale etmişsek normal herhangi bir insan gibi. Çünkü damar açılmış oluyor dediğimiz gibi.
Normal yaşantısına geçebiliyor.
Etkilenmemişse kalp, evet tabii.
Dikkat etmesi gereken bir şey var mı peki? Normal hayatını değiştirmesi gereken bir durum var mı daha çok?
İlaçlarını ilk başta ilaçlarını düzenli kullanmalarını istiyoruz. Onun dışında sigara özellikle. Yani sigara hakikaten çok kötü bir şey.
Evet.
Yani özellikle ben hiç kullanmadım. İyi ki de kullanmamışım.
Ben de kullanmadım hocam hiç.
Evet yani alışkanlık olduğu için hani alışkanlığın nasıl bir duygu olduğunu bilmiyorum. Hani bırakmak zor diyorlar ama iyi ki kullanmamışım diyorum. Çünkü hakikaten sigara yaptığımız hani sigara kullanan hastalarda çok çabuk tıkandığını ilk 6 ay içinde yoğun sigara içen hastalarda ilaçlarını kullanmasına rağmen yani tıkanarak geldiğini gözlemliyorum. En önemli şey istediğimiz sigara içmemeleri. Onun dışında sağlıklı bir yaşam sürüp evet.
Devam et. Devam. Peki hocam. Daha çok sorumuz vardı ama süremiz doldu. Sayın Doçent Doktor Sadettin Selçuk Baysal'a programa katılımından dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben de bana bu fırsatı tanıdığınız için çok teşekkür ederim. Tanıştığıma memnun oldum Erhan Bey.
Sağ olun efendim. İşimiz Sağlık programı bir sonraki konukla devam edecek.